gördün mü? Altınları gömüyorlar. Tabii benim işe uyandığımı anladılar. Hemen gidip oraya gömü veriyorlar. Ya baba bir şey diyeceğim. Bu devirde niye toprağa gömsünler ki altınları? Yani gider bankaya falan koyarlar. Evet oğlum. Senin gibi peksimet beyinli olsalar kesin öyle yaparlardı. Gider bankaya koyarlardı. Bankada hemen ellerinden alırdı Osmanlı altınını. Osmanlı altını mı? Osmanlı. Biliyor musun sen Osman Osmanlı'yı biliyor musun? Sen tarihten ne kaldığın için kesin bilmiyorsundur. Sen kesin Selçuklulardan sonra doğrudan Süleyman Demir'e geldi zannediyorsundur. Değil mi canım? Ya baba, sen benim niye hakkımı yiyorsun ki ya? Hem benim tarihim çok iyi bir kere. He, ee, iyi mi? Hadi şöyle bakalım Osman. Kanuni Viyana'yı kuşattığında sadrazam kimdi? Ozan Güven. Şimdi vuracağım bak ağzına. Tık! Gerçi sekalım. Gön bakalım Ferdi Efendi, göm bakalım. Hı, babamın hakkını oraya göm bakalım. Ama unutma, son gömen iyi gömermiş. Hayırlı sabahlar. Hayırdır? Ne yapıyorsun sabah sabah benim sadık yarımı? Güzel. adamı yumruk attın, hırsını alamadın. Şimdi bir de toprağı mı dövüyorsun? Ya oğlum var ya benden harbiden bir olmaz ya. Gittim dayanamadım gene. Bak, anlıyorum. Sinirlerine hakim olamadın. Ama sen kime yumruk attığının farkında mısın ya? Adam bizim komşumuz, İnsan komşusuna yumruk atar mı kuzen? Günaydın millet. Günaydın babacığım. Şişt, hadi çaktırma. Yürü. Günaydın abi, Erkencisiniz. Bilir gelmez yattınız mı? He abi, son bir pis yapamadık. O bile mundar oldu. İçimiz geçmiş. Ne oluyor lan? Şişt, gece bir şey mi oldu? Yok abi. Gündüz bağırması bu. Gece ne olacak? Ya dedik ya abi işte. Geldik, attık yani. Başka bir şey yok. İyi. Hadi elinizi yüzünüzü yıkayın da kahvaltı edelim. <Gülüyor> <Gülüyor> Merhaba baba ben <hatırları>. Nasılsınız? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Hayati Bey, niye geri geri yürüyorsunuz? Şehriban Hanım nasılsınız? Vallahi sormayın kafam çok dalgın benim de. Böyle evde oturuyordum sıcak sıcak dedim. Kendimi dışarı atayım böyle bahçeye bakayım. Bahçe yeşillenmiş mi? Ye yeşillenmiş, yeşillenmiş. De, o elinizdeki ne? Bu şey efendim, bu, bu çok güzel bir alet. Bu ee, bahçeyi bununla bakıyorsunuz bitkilere falan böyle kalite durumlarını ölçüyor. Onların ama çok da mühim bir şey değil. Ama hamdü senalar olsun bahçemiz çok iyi durumda efendim. Siz <laughs> ne arıyorsunuz buralarda böyle bu saatte? Nevizadelere bir gideyim kızları göreyim dedim. Yoklar efendim gitmişler onlar lokantaya gitmişler. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İstanbul, i̇ki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe, İstanbul, içi beni, dışı seni, ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?